İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Ramazan'ın ikinci gününde yine bir iftar saati programıyla karşınızdayız ve bizleri bu güzel mekanda sizlerin evinize ulaştıran, bizlere bu sonsuz sınırsız ikramı veren Rabbimize sonsuz şükürler ederek bu akşam da programımıza başlıyoruz. Dün e, Münip Engin Noyan konuğumuzdu. Bugün de Ramazan'ın ikinci gününde Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır hocam sizlerle birlikte olacak. Ee, yine önemli konularda burada e, konuşmaya çalışacağız. Hocamızla sohbet etmeye çalışacağız. Ondan önce birkaç ayeti paylaşarak hemen hocamızı stüdyomuza davet edeceğiz Allah nasip ederse. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz e, Kur'an-ı Kerim'de atalar dini diye bahsedilen ya da bizim o şekilde andığımızda e, daha rahat anlayabildiğimiz bir kavram söz konusu ki bu pek çok ayette dile getiriliyor. Bunlardan en önemlisi, belki de en çok bilineni Bakara suresinin yüz yetmişinci ayetiyle Maide suresinin yüz dördüncü ayeti. Daha bunlar dışında pek çok ayette e, atalar dinine vurgu yapılıyor ve atalarımızdan gördüğümüz, din olarak kabul ettiğimiz, kabul edilen, toplumumuz içerisinde Allah'ın dini olarak bilinenin aslında Allah'ın dini olmayabileceği ve daima tetkik edilmesi gerekliliği bize Rabbimiz tarafından defaatle vurgulanıyor. Örneğin Bakara suresinin yüz yetmişinci ayeti şöyle: Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallahu kâlû bel nettebi'u mâ elfeyna aleyhi âbâena. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun, ittiba edin dendiğinde şöyle derler: Aksine biz atalarımızdan ne bulduysak, babalarımızdan ne gördüysek ona e, uyarız. Rabbimiz bunun karşılığında şöyle cevap veriyor. وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Ya babaları, ataları herhangi bir şeye akıl erdirememiş, akıllarını çalıştıramamış ve doğruyu bulamamışlarsa yine de uyacaklar mı, yine de ittiba edecekler mi diye soruyor. Bu ayetleri dikkatli okuduğumuzda, düşündüğümüzde, ayetler üzerinde düşündüğümüzde bir kere Allah'ın indirdiğine uyun emrinin Rabbimizin kitabında bize verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bize Allah'ın kitabı diye sunulan kitapta sadece Allah'ın dinine uyun denmesi onun Allah'ın kitabı olduğunun önemli delillerinden, göstergelerinden bir tanesi. Ancak yeterli mi? Değil. Çünkü bu kitabın Allah'ın kitabı olup olmadığı konusunda, bu bize söylenenin Allah'ın inzal ettiği, indirdiği olup olmadığı konusunda sürekli bir çalışma yapmamız gerektiği, Atalarımızdan din olarak kabul ettiğimiz, doğduğumuz toplumdan gördüğümüz şeyin, gördüğümüz bir takım e, uygulamaların ve hükümlerin ya da e, söylemlerin Allah'ın dini olmayabileceği bize daima vurgulanıyor. Dolayısıyla bizim uymamız gereken Allah'ın kitabı, onun indirdiği din. Tabi burada inzal etmekten bahsediyor Rabbimiz. İnzal ve tenzil kavramları arasındaki farkı biz e, Kur'an'ın öğrettiği kavramlar programında Doktor Fatih Orum hocamızla birlikte masaya yatırmıştık ve ortaya çıkan en belirgin farkın inzalin nebilere bir kez, pardon tenzilin nebilere bir kez dikey bir şekilde indirme şeklinde olduğunu, inzalin ise daima Kur'an'ın metot dahilinde Allah'ın öğrettiği metodla okuduğunuzda e, daima yeni hükümlere ulaşma, Kur'an'dan yapılan üretim e, şeklindeki bir indirme olduğunu görmüştük. Dolayısıyla burada Allah'ın inzal ettiğine uyun denmesi, ataların ataların e, üzerinde bulunduğu dine uyulmasının e, buna karşılık söylenmesi, demek ki ataların söylediğinin Allah'ın indirdiği zannedildiği, Allah'ın kitabından çıkarılmış hükümler zannedildiği anlamına geliyor. Oysa Rabbimiz bunun böyle olmayabileceğini, daima tetkik edilmesi gerektiğini söylüyor. Bu ayetlerden, benzer ayetlerden bir tanesi de az evvel de söylediğimiz gibi Maide suresinin yüz dördüncü ayeti idi. Maide suresinin yüz dördüncü ayeti de şöyle sevgili izleyiciler, hemen bulalım ve e, oradan devam edelim. Evet. Ve izâ kîle lehum teâlev ilâ mâ enzelallah. Onlara Allah ne indirdiyse ona gelin dendiğinde şöyle derler. E, ve iler Rasul ve Resulüne, elçisine gelin dendiğinde. Burada elçinin de öncelikle kitabı yansıttığını, kitabı e, kastettiğini bu ayette açıkça görmüş oluyoruz. Allah'ın indirdiği, Allah'ın inzal ettiği ve elçisine gelin dendiğinde kalu hasbuna ma vecedna aleyhi abaena. Biz atalarımızı, bize atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey yeter diyor e, burada muhataplar. Ve Rabbimiz yine soruyor. Velev, e, evelev kâne âbâuhum lâ yâkilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Aynı Bakara suresinin yüz yetmişinci ayetindeki aynı ifadeler. Ya ataları, babaları herhangi bir şeye e, akıl erdirememiş, akıllarını çalıştıramamış ve doğruyu da bulamamışlarsa o zaman ne olacak sorusunu soruyor. İşte o zaman ne olacak demek, Allah'ın indirdiğinin, inzal ettiğinin mutlaka tespit edilmesi ve ondan çıkarılan hükme uyulması e, gerektiğinin zorunluluğunu bizlere gösteriyor. Dolayısıyla bizim başka bir takım otoritelere, başka bir takım söylemlere, toplumda genel geçer kabul edilen e, bir takım kabullere, e, genel kabullere uyma zorunluluğumuz yok. Aksine bizim uymak zorunda olduğumuz Rabbimizin Ne söylediği, Rabbimizin ne indirdiği. O yüzden Allah'ın kitabını farklı bir şekilde, bugüne kadar algılanmışın farklı e, haliyle okumak, doğru şekilde okumak ve Allah'ın ne söylediğini, bizlere ne inzal ettiğini doğru bir şekilde öğrenip ona uymak zorunluluğumuz vardır. İşte Allah'ın e, inzal ettiğini tespit edip ona uyma zorunluluğunda önemli bir konuyu bugün e, değerli hocam Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır ile konuşacağız. E, biliyorsunuz sevgili izleyiciler, Ramazan'ın e, son birkaç senedir özellikle Ramazan'ın gelişiyle e, imsak vakti konusundaki tartışmalar bir türlü bitmek bilmiyor. Aslında e, üzerinde tartışılacak bir şey bile değil. O kadar açık ki Rabbimizin ayetleri. Ancak ne yazık ki bir takım e, söylemler bunu gölgede bırakmaya yetiyor. İşte olayın gerçeğinin ne olduğunu, Rabbimizin kitabında ne söylediğini bugün konunun uzmanı ve yıllardır bu konuda araştırmalar yapan değerli hocamız Abdülaziz Bayındır'dan az sonra öğreneceğiz. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.